Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Growtopia oynuyorum. Yanımda Emre ve Oğuz var. Bugün size nasıl prolaşacağınızı göstereceğiz. Arkadaşlar sesler geldiyse üzgünüz. Oğuz gel. Bir de yeni şey açtık. Kanalımız adına bir tane Ana World açtık. Bakın 5 aboneye ulaştık. İkinci videomuz olacak.
Ya yazdın mı?
Bir de şimdi
Bir de Kerem bir anda sesin fırladı.
nasıl prolaşacağınızı gösterelim. Başta farming. İyi Fatma'ya bir gelebilir misin?
Kerem yaptığımız, benim yaptığım o şeyi kırıyorum, tamam mı?
Tamam, yok. Başta farming. Pinball'lardan gem çıkıyor biliyorsunuz.
Yani onu herkes bilir.
Bunlar <laughs> işte gem çıkıyor.
Sandalye. Her neyse.
2000 gem yapın. İster böyle alın, ister başka şey alın. Siz bilirsiniz. Sizin tercihinizdir. Ne isterseniz yani. Bir tane kırmızı gem yapmaya çalışacağım. Elmas.
Çıktı.
Yaptım.
Yaptı.
Tamam.
Zaten çıkıyor pinball'lardan ya.
İkinci yöntemimiz basit seed kasmak. Mesela doğru bir basit seed'tir.
Ben bu basit seed'de dropladım.
Onun 100-150 tanesi VL'dir. Sonra love bir tane basit seed'tir. Onun da 100-150 tanesi VL'dir. Şey de basit seed'tir. Adı neydi? Wood da basit seed'tir. Onun da 100-150 tanesi VL'dir. Ama şimdi grass seed 200 tanesi VL.
4 de.
Ve kolay satılıyor ama rock'tan yapıldığı için çok tercih etmiyorum.
Ama kolay satılıyor yani.
Çok zor yapılıyor.
Kerem ben sana grass vereyim.
Yok, gerek yok.
Bir gün belki şey yaparsan.
Yok. İyi tamam koy.
Bir de seed'ini de veriyorum. İlk seed'ini verdim.
3'ün 3 oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet 3. Mas şeyleri. Üçüncü şeyimizde.
Dropladım.
Ne?
Şeyi dropladım.
He.
Grass'ı.
Master Chef'e gelirseniz. Bakın. Böyle şeyler yapıp satıyorsunuz. Böyle değeri yüksek şeyler yapıp. Seedlerini bakın. Nasıl tıkladım ya? 4 love grass. Ben geçen de yapmıştım. 4 grass. İşte böyle birleştirdim. En sonunda sattım. Bu kadardı. Başka bir yöntemimiz kalmadı ama ilk başta size ana world'umuzu gösterelim. Göstermiş miydim? Yani hatırlamıyorum ama.
Yani yine gösteririm.
Lütfen gelip abone olun. Ve dare yazın. Allah aşkına bir dare yazın ya.
Deer ne oluyor?
Başarı sonra anlatırım.
Yalnız iki video demişsin. Bu video da mı iki olacak?
İkinci videomuz olacak. Baş abone nasıl kastıysak artık. Vallahi iyi de gidiyoruz. İnşallah böyle devam ederiz.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Like atmayı ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Herkesin mübarek olsun Ramazan bayramı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.